Suratı tam çıkmamış. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Alice'le beraber size merhaba demek istedik. Merhaba. Biz bugün bir ince kum kullanıyoruz. Bugün değil, daha doğrusu normalde bir ince bir kalın kum. Kalın taneli. Bir de ince taneli kum kullanıyoruz. Bu konudan bahsedeceğim. Çocukların kum temizliği ve bakımı nasıl oluyor onu anlatacağım size. Evet, iyi seyirler diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oğlum babanı döndün, ayıp ya. Ayıp, çık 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 baba çık.
Evet. Alıyorum.
Evet, şimdi mis gibi çilekli vanilyalı. Ben duş jeli kullanıyorum. Dibindeki öncelikle tortuları almak için şöyle köpük yapalım. Sıcak suyumuz. Foşur foşur köpürtüyoruz arkadaşlar. Çünkü dibinde bayağı çizgi, böyle küreğin çizgileri falan olmuş oluyor. Bayağı zaten çiziyor. Eski. Bu mesela eski. Bunun dibinde çok çizikler olana kadar yıkasan da. Ama bunu böyle düzenli olarak yıkamak önemli. Nasıl kendi tuvaletimizi böyle yapıyoruz, temizliyoruz. Bu da önemli çocukların göz sağlığı için, yoksa gözleri akıyor sık sık. Kum ne kadar iyi olsa da kirli bir tuvalet dibi, hadi kürekle temizlediniz ama böyle tertemiz yüreğimiz kadar bembeyaz köpürtmeden benim içim rahat etmiyor. Evet. Şimdi durulayalım. Onu öyle yaptınız, evet. Şimdi biraz kurulayalım. Yay.
<laughs> Evet, çocuğumla şimdi araba oyunu neden oynamayalım ki? <laughs> Düdüt, bir sağa, bir sola, bir ileri, Bir geri. Vın. Vın. Oluşum. Oluşkom. Eğlenceli değil mi? Bak bakayım. Bak. Bak bebeğim. Bebeğim.
Evet arkadaşlar, bu uzun çubuklu kürek ve süpürgemiz plajımızı temizliyor. Çünkü daha rahat oluyor. Belimiz ağrımadığı için konforlu bir şekilde plaj temizliğimizi yapıyoruz. <laughs> Bitti. Bu kumu daha önceden almıştım. Kalan bir kum biraz tozuttu, evet. O yüzden arada kaynatıyorum. Bir ince bir kalın olarak ama çakıl taşı gibi sanki çok fazla memnun kalmadım açıkçası. Ama tabii değerlendirmek açısından böyle bitirmek için aralara kaynatıyorum. Çocuklara bir şekilde işini görüyor yani. Sıkıntı yok o yüzden. Gayet güzel düzelttik. Biraz bastıralım. Kapağımızı kapatalım. Şöyle kedili tuvaletimizin kıt. Bu tarafta kıt kıt tamamdır. Buraya kadar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atıp yorum yapmayı lütfen unutmayın. Siz de kumla alakalı tecrübelerinizi lütfen yazın. Birlikte paylaşalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Alice ve Dobby sizi selamlıyor. Hoşçakalın.